Elazığ Belediye Meclisi Aralık ayı toplantıları başladı. Meclis Başkan Vekili Aydın Kara Başkanlığı'nda gerçekleştirilen ilk birleşimde gündem dışı maddeler öncelikle okunarak gündeme alınması kararlaştırıldı.
Evet, çok saygıdeğer meclis üyeleri, hepiniz hoş geldiniz. Toplantımızı başlatıyorum. Yoklama için buyurun.
Daha sonra İmar Komisyonu'na havale edilecek olan gündem maddeleri görüşülmeye başlandı.
Gündem dışı ikinci maddenin gündeme alınmasını oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler, çekimser oy birliğiyle kabul edilmiştir.
Gündem maddeleri görüşülürken Bağımsız Meclis Üyesi Mehmet Can Ölçücüoğlu ile MHP Meclis Üyesi Mehmet Çak arasında tansiyon yükseldi.
Mornik, bu benzinlik alanına dönüşme noktasında iki tane karar gönderilmiş. Emsal artışından dolayı herhangi bir sıkıntı yok diye. Bir de Mornik Mahallesi 5426 ada 4 parsel numaran taşınmaza dair uydu görüntüleri üzerinde yapılan incelemede 22.06.2021 tarihli uydu görüntüsüne taşınmaz üzerinde herhangi bir yapılaşma bulunmadı. 31.7.2021 tarihinde uydu görüntüsünde yapılaşmanın inşaat sürecinin devam ettiğini, 24.08.2021 tarihinde uydu görüntüsünde ise yapılaşmanın araç yıkama ve depo yer aldığı tespit edilmiştir. İmar planlarına askı sürecinde yapılan itirazların reddedilmesi halinde planlar başkaca bir onay işlemine gerek kalmaksızın red kararı tarihinde kesinleştiği bilinmektedir. Yapılan plan değişikliğine dair yapılan itirazın değerlendirmesinin 4.10.2022 tarihi 2022'ye 200 sayılı Elazığ Belediyesi Meclis Kararı'nın 5. maddesiyle yapıldığı, değerlendirme sonucunda yapılan itirazın reddedildiği ve bu nedenle de imar plan değişikliğinin 14.2022 tarihinde kesinleştiği görülmektedir. Söz konusu taşınmaz üzerinde yer alan yapılaşma ve yapılaşmanın bu meclis kararı tarihinden önce inşa edildiği ve inşa edilmeye başlandığı tespit edilmiştir. Bakanlığın gönderdiği tutanak bu. Birinci. Bizim Etüt Şube Müdürümüz burada mı acaba? Yok. Diğer bir konuda üstlerini okumuyorum, kanun yönetmenliği okumuyorum. İmar planı değişikliğine dair değer artış payı hakkında yönetmenliği. Burada bakanlık demiş ki burada değer artışı vardır. Değer artışının hesaplanmasını yapılıp tahsil edilmesi konusunda. Değer artış payının tespiti başlığı bölümde madde 11, 11'e 2 imar planı değişikliği tekliflerin idarelerce onaylanmasına mütakip. Askıya çıkarılmadan önce plan değişikliği teklifi onaylayan idarece değer artış payıyla ilgili iş ve işlemlerin başlatılması. Yani önceden değer tespitinin başlaması.
Plandan önce resmi yazı ile ilgili birime bildirilir. Uygulama imar planının onaylanmasına mütakip değerlenme raporunun hazırlama bedeli taşınmaz maliklerince planı onaylayan idare tarafından bildirilen hesaplara 15 gün içerisinde yatırılır. Değerlenme raporu hazırlama bedeli ilgililerce ödenmeden onaylanan planlar askıya çıkarılamaz. İki yetkili kuruluşça idare tarafından değerlenme raporu 30 gün içerisinde hazırlatılır denilmektedir. Aslında bunu biz de mi yani gündem maddesi olarak da vermek, buradaki 5 noluda yapılan işlem de bakanlıkça gelen görüşe göre yanlış. Tümüyle yanlış. Yapılan tadilatımız geçersiz. Bu yazıya göre. Onun için ben ETÜ Şube Müdürünü dedim. Yani okunan bu kanun yönetmeni isterseniz veririm, siz de iyi bir inceleyin. Hukukçular da incelesin. Bu yapılan 5 nolu yani Mornik'te yapılan imar tadilatı da yönetmenlik ve kanuna uymuyor. Şu an hala buranın şeyde olması lazım. Askıda olması lazım. Plan geçmeden buranın değer tespitinin yapılması lazım. Biz tam tersinden başlamışız ve teste gidiyoruz. Değerlendirme raporu yapıldı mı mesela?
Hayır, hayır,
Herhangi bir yetkili var mı?
Yok.
Yapıldı mı Mustafa?
Evet. Tamam Mehmet Bey, bilgilendirdiniz meclisi bu konuda. Biz meclis adına size teşekkür ediyoruz.
Biz onu soru önergesi olarak veremiyor muyuz şu anda? Ben bunu soru önergesi olarak vermek istiyorum. Abdurrahim Bey.
Bir dahaki toplantıda verirsiniz, biz de gündeme alırız.
Yani toplantının ilk günü ben bunu soru önergesi olarak vermek istiyorum. Araştırmasını istiyorum başkanım. Eğer yapılmışsa zaten sıkıntı yok. Yapılmamışsa bunun hakkında da işlem yapılması hakkında.
Yazılı ve sözlü önerge verilebilir. Verilen önergeler yazılı veya sözlü olarak cevap verilir diye.
Tamam, ben de sözlü olarak bir önerge veriyorum.
Evet.
Anlattığımdan önerge olarak değerlendirmesini talep ediyorum başkanım.
Ama şey sizin ama oylaması bunu önerge.
Neyi değerlendireceğiz ben?
Şimdi ben yönetmenliği okudum.
Mornik'teki, evet.
Sizin de bir işleyişiniz var. Benim talebim yönetmenliğe uygun mu uygun değil mi?
Tamam.
Uygunsa zaten soru önergem boşa düşmüş olur.
Yazılı yanıt verecektir.
Buna yazılı veya sözlü olarak
Yazılı bir belge istiyorum ben başkanım.
Başkanım, yazılı yanıt verirsiniz.
Cevap istiyorum.
yazılı olarak cevap verilir başkanım.
Tamam, ya yazılı belge veririz. Bir sıkıntı yok, gündeme almamıza gerek yok.
Yazılı yanıt verirsiniz.
Size yazılı bir belge veririz. Meclisin huzurunda söylüyoruz. Var mı sıkıntı?
Tamam başkanım.
Eyvallah, teşekkür ediyoruz.
2020 Mayıs ayında biz imar planını aşağıda görüşürken planla ilgili itirazlarımızı yaptığımızda sizin hiç unutmuyorum kullandığınız bir söz var. Ya oruçtur, iftara yetişeceğiz dediniz. Bizde memleket mi önemli yoksa iftar mı önemli sözünü ben size söylemiştim Mehmet Bey. Bakın, genel planlama esaslarının 7. maddesinin B bendi der ki planlar pafta, gösterim, plan notları ve plan ile plan bir bütündür der. Şimdi ben burada konuşmamı ispatlamak zorundayım. Eğer Ekranda arkadaşlarımız imar planı ile ilgili açabilirlerse ben ne söylemek istediğimi burada ispatlarım yani bu insanlar içerisinde. Ben kimseye iftira atmıyorum.
Komisyona geldiniz mi kardeşim?
Mehmet Bey bakın iki tane plan yapıldı.
Komisyona geldiniz mi?
Bu planla ilgili bütün istikşafi toplantılara katılan sizdiniz. Bakın belediye başkanımızı da yanlış yönlendiren sizdiniz. Bakın ben siz...
Ya bir dakika ya, öyle şöyle konuşma ya.
Yok hayır
Mehmet Bey,
Ne
Mehmet Bey.
Mehmet Bey bir dakika, bir dakika sen.
alakası var ya? Ne alakası var ya?
Mehmet Bey bakın ben size bir söyleyeyim, çok güzel bir plan.
Mehmet Bey, Mehmet Can Bey, Mehmet Can Bey
Bu plan...
Ya milleti yanlış yönlendirmeyin ya.
lütfen yani sen itham etme insanları.
Mehmet Bey bakın ben sizin sözünüzü kesmedim.
Yanlış konuşuyor.
Ben size iftira da atmıyorum.
Biz nasıl yönlendirelim başkanım?
Ben dedim ki, bak dedim ki planda bunlar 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 eksik dedim size. Ben bunları defaten sizlere söyledim özelde Mehmet Bey. Ama bugün kalkıp geliyorsunuz diyorsunuz ki Mehmet Bey gelip de işte vebaldir. Bu vebale Mehmet Bey işte bildiklerini gelip anlatmadı, söylemedi. Ben bütün komisyon üyesi arkadaşlarımıza hepsine ilettim. Sizi de isminizi bugün kullanmamdaki sebep şudur ki Mehmet Bey, siz bu plan tadilatı yapılırken burada hatırlarsanız plan tadilatıyla ilgili iptal edilmesiyle, reddedilmesiyle ilgili, pardon iptal değil de reddedilmesiyle ilgili siz bir takım burada açıklamalar yaptınız. Burası bugünden gelmiyor. Burası 2013'ten geliyor. 2016'dan geliyor. 2016 Meclis kararı da var.
İkili arasındaki görüşmeye MHP Meclis Üyesi Behçet Susmaz da dahil oldu.
Ben bağlamıyorum. Benim bakanlık kararı bağlar.
Bakanlığın kararı
Evet. Mehmet Bey tamam.
Sayın Başkanım, müsaade ederseniz, şimdi efendim burada Mehmet Bey arkadaşımızın bir takım suçlamaları var.
Buyurun Mesut Bey.
Ben komisyon üyesiydim. İmar planıyla ilgili. Zat haliniz de vardınız, beraber çalıştık.
Evet.
Şimdi Mehmet Bey bana komisyon üyesi olarak bir tek mesele getirdi. Bir bölgenin, bir yerin sanayi sitesi, sanayi bölgesi olarak işlenmesi üst plan standartlarına uygun değildir. Üst plana uygun değildir. Bunun çıkması lazım. Baktık, araştırdık ve onunla ilgili bizim efendim Etüt Proje Müdürümüz Onur Bey bize bir resmi yazı getirdi, bir karar getirdi. Bu karar gereğince bu iş yapılmıştır denildi. Yasalara uygundur denildi. Ben de kendisine izah ettim.
Yok.
Şimdi burada biz yapılan imar planı üzerinde görüşme yapmıyoruz. Bu imar planı ile ilgili yapılan bir imar tadilatına itiraz ettik.
Evet, doğrudur.
Bu imar tadilatının yasalara uygun olmadığını, üst ölçekli plana uygun olmadığını, üst ölçekli plan hudutları dışında kaldığını, sarı nokta dışında kaldığını, gelişme bölgeleri dışında kaldığını, tarım alanı olduğunu, bundan dolayı imara açılmasının yanlış olduğunu ifade ettik. Burada biz bunu o zaman bu üst ölçekli planı Ağzında sakız yapan Mehmet Bey üst ölçekli planı kaldırdı ortadan. Daha üst ölçekli plan, alt ölçekli plan kalmadı. Bununla ilgili bir şeyler söyledi efendim. Neyse, bakanlığa gitti. Çevre Müdürlüğü bakanlığa gönderdi. Bakanlık da bu yapılan imar tadilatının yanlış olduğunu, düzeltilmesi gerekli olduğunu ifade etti.
Neticede bağlayıcı kararı bakanlık verdi. Neşet Bey.
Evet, bakanlıktan gelen yazı şimdi önümüzde.
Evet.
Bu alınan meclis kararının, Sayın Başkan Vekilimizin de ifade ettiği gibi, bu alınan meclis kararının iptal edilerek bakanlıktan gelen yazıya uygun olarak yeniden düzenlenmesi için eğer düzenlenecekse bu işe efendim muhatap olan şahıs yeniden bir şey hazırlayacak, plan tadilatı hazırlayacak, yeni bir dosya hazırlayacak, getirecek komisyona, komisyon görüşlerini belirtecek, meclise gelecek, olacak veya olmayacak.
Evet.
Bunun usulü, şekli, şemaili budur.
Doğrudur.
Bunun dışında bir şeyler anlatmak, bir şeyleri söylemek, söyler gibi olmak, birilerini suçlamak yanlıştır.
Gerek yok.
Yeri değil ve zamanında değil. Kapanmış, bitmiş.
Teşekkür ederim.
Zaten bu imar planıyla ilgili dava açılmış Sayın Başkanım.
Doğru.
Şimdi burada bunlar söylenerek dava açanların haklılığı savunuyor gibi bir şey var. Yani bu davayı açanlar haklı, bu imar planı yasalara, yönetmeliklere uygun değil.
İlgisi yok Behçet Bey. Siz de biliyorsunuz, biz de biliyoruz.
O zaman arkadaşımız diyor ki bu imar planı da iptal edilsin.
Ne ilgisi var?
Elazığ'da kaosa girsin. Herhalde o anlam çıkarıyorum ben bundan.
Hiçbir ilgisi yok.
Ne yeridir ne zamanıdır şimdi.
Hiçbir ilgisi yok. Bu gündem maddesiyle ilgili söylediğiniz hiçbir ilgisi yok. Yani neticede bizim bağlayıcı kararı bakanlık vermiş. Gündemin 5. maddesini.
Meclis üyeleri gündeme gelen muhtarların doğalgaz, elektrik, su, telefon aboneliklerinin fatura bedellerinin 1000 liraya kadar olan kısımlarının 2023 sonuna kadar belediye tarafından ödenmesini de kabul etti.
Belediyemiz sınırları içerisinde bulunan mahalle muhtarlıkları binalarının doğalgaz, elektrik, su, internet, telefon aboneliği faturalarının toplamda aylık 400 TL'ye kadar olan bedellerinin belediyemiz bütçesi 2022 mali yılı sonuna kadar destek amaçlı ödendiği, bahse konu ücretlerin ilgili idarelerce 2023 mali yılı sonuna kadar ödenmesi hususunda gerekli meclis kararının alınması ilgili teklifin görüşülmesi.
Evet arkadaşlar, bu gündem maddesiyle ilgili bu 400 lira her ne kadar yazılsa da bu 400 lira geçen seneki rakamlardı. Biz bunu 1000 TL'ye kadar olarak düzeltelim. Zaten fatura karşılığında ödüyoruz bunların bedellerini. 1000 TL, 400 değil de 1000 TL olarak değiştiriyoruz ve bu şekilde oylarınıza sunuyoruz. Kabul edenler, etmeyenler, çekimser, oy çokluğuyla kabul edilmiştir.
Meclis üyeleri ayrıca geri dönüşüm parkı içerisinde bulunan işletmelerin ve kent meydanlarında bulunan otoparkların EBOAŞ tarafından işletilmesini içeren gündem maddesini görüştü.
Belediyemiz Meclisi'nin 01.11.2022 tarihi 2022-217 sayılı kararıyla hukuk komisyonuna havale edilen Elazığ ili Merkez İlçesi Türkiye Mahallesi 2177 A'da 3-4 parseller üzerinde yapılan geri dönüşüm parkı içerisinde bulunan işletmelerin kullanımını EBAŞ'a aynı sermaye olarak verilmesi hususunda gerekli meclis karar alınmasıyla ilgili komisyon raporunun görüşülmesi.
Gündem maddesi ile ilgili söz alan MHP Meclis Üyesi Behçet Susmaz, otoparkların şehir için önemli olduğunu, yapanlara teşekkür ettiğini söyledi.
Bu aynı sermaye ile belediyenin bazı hizmetlerini, bazı kendisine ait olan, tapusu kendisine ait olan bazı gayrimenkullerini işletmeye vermesi veya devretmesi kendi şirketine bir takım şartlara bağlı. Sayın Komisyon bunlardan sermaye artırım ve ticaret mahkemesiyle alınan karar ve meclis kararından bahsetmiş. Şartlardan birisi bu, doğru, ikisi bu. Ancak bir şart daha var. O herhalde gözden kaçmış olmalı ki bu Sayıştay Başkanlığı'nın 2015 yılı belediyenin Sayıştay murakipleri tarafından tetkik edilmesi neticesinde Elazığ Kültür Park'ın aynı sermaye ile EBAŞ'a verilmesi konusundaki yazısında da bahsedildiği gibi belediyenin herhangi bir gayrimenkulünü kendi şirketine veya herhangi bir şirkete aynı sermaye ile verebilmesi, kirayabilmesi ve işletme hakkını verebilmesi için şartlardan birisi de oranın belediyenin tapulu malı olması.
Meclisten bir de zam kararı çıktı. Belediyenin vereceği her türlü hizmet tarifesinin artırılması ile ilgili olarak komisyon raporu görüşülerek kabul edildi.
Belediyemize yetkili sorumluluk alanda bulunan umumi ait yerler dahil her türlü iş yeri dışına taşan, çıkıntı şeklinde yapılan sabit ilan ve reklamların yıllık olarak metrekare hesabından demiş. Bölgelere göre yalnız bunlar başkanım. Başka yok.
Yok, yok şey. Ahmet Bey.
Başkanım, Tarife Komisyonu raporu toplu olarak zaten gruptan atıldı tüm
Bize gelmedi. Yeni getirdim.
Gruplar atıldı.
Okuyalım.
arkadaşlarımıza.
Daha yeni geldi, okuyun isterseniz.
Ben bir son olarak gruba bir bilgi geldi.
Evet.
Onunla ilgili de bir bilgi vereyim.
Buyurun Ahmet Bey.
Bizim Su Kanalizasyon Müdürlüğü'nün birimlerinin 2022 fiyatları sehven bir daha 2022 fiyatları olarak gruba gelmişti.
Evet.
Onları düzelttik. Su fiyatlarımızda bir değişiklik yok.
Bir değişiklik olmadı.
Oradaki birimlerde sadece.